Önemli bir yer tutar. Vefa. Peki vefa da neye vefa? Her şeye vefa gösterdik ama neye vefa göstereceğiz? Vefalı olmak nedir? Ana dilime yakın Almancam var. Onun yarısı kadar da İngilizcem var. İyi kötü yabancı lisanları bilirim. Etimolojiyi bilirim. Köken bilgim iyidir kelimelere dair. Fakat vefa kelimesinin yabancı dillerde bir karşılığı bulamadım. Vefa deyince ne çıkıyor biliyor musunuz karşınıza? Mutlaka yabancı dil bilenler vardır. Eve gittiğinde baksın vefa kelimesinin İngilizce karşılığını, Almanca, Fransızca karşılığını. Karşılığı şudur: unutmamak, hatırlamak ve bunun türevleri. Ama biz vefa deyince vefa kelimesine bambaşka anlamlar yüklemiş bir milletiz. Peki niye vefa? Evvela bizi doğuran anaya vefa gösteririz biz. Bunu dışarıda göremezsiniz. Hem öyle bir vefa ki son nefesine kadar. Çocuk evlense bile, çoluk çocuk sahibi olsa bile anaya vefayı son nefesine kadar bırakmaz. Allah'ın izniyle bu topraklarda bu vefayı Edirne'den Kars'a kadar şahit olursunuz. Peki sonra? Sonra sebep olan babaya vefa. Yine son nefesine kadar babaya olan vefayı eksik etmez bu millet. Peki sonra? Anaya vefayı, babaya vefayı gösterdik. Sonra bu toprakları bizlere vatan yapan ecdadına vefa göstermeyi çok iyi bilir bu millet. Peki sonra? Sonra vatanın her karış toprağına, bayrağa, devlete, millete vefalıdır yine bu millet. Hani bölünmez bütünlükten bahsediyoruz ya, bölünmez bütünlüğün sırrı nedir diye sorarsanız, hala yedi yüz seksen bin kilometrelik karelik vatan topraklarının bölünmez bütünlüğünden bugün sağımız, solumuz, önümüz, arkamız düşman olmasına rağmen bahsedebiliyorsak, bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi vefadır. Diyeceksiniz ki Mehmetçik, Mehmetçik de vatana ve ecdada gösterdiği vefadan dolayı orada vardır. Yöneticilerimiz de bu vefadan dolayı vardır. Milletimiz de bu vefadan dolayı vardır. Vefa gitti mi her şey gider. Onun için bir adamı gördüğünüzde Herkes kendinden bahsetmeyi çok sever. Şöyle uçarım, şöyle kaçarım, şöyle kabiliyetlerim, meziyetlerim vardır diye herkes kendinden bahsetmeyi çok sever. Ama bir adamı değerlendirirken kendisi kendi adına ne anlatırsa anlatsın. Ben bu kriteri kullanıyorum en azından. Bir kriteriniz olsun. O kriter de şu. Bir bakın şöyle. Anasına vefalı mı? Babasına vefalı mı? Devletine, milletine, bayrağına vefalı mı? Eğer vefası yoksa ne anlatırsa anlatsın hiçbir kıymeti yok. Ama şu bahsettiğim kavramlara dair bir vefası varsa hiçbir şey anlatmasa da o adam adamdır. O yiğit yiğittir. Şimdi iki büyük halk ozanımızı yad edeceğim. Onlara da vefa göstereceğiz tabii ki. Ama bu ülkede taş üstüne taş koymuş olan kimler varsa bu millet onlara da vefalı. Son yirmi yıldır, yirmi bir, yirmi iki yıldır ülkemizin geldiği noktayı ben adım adım takip etmiş bir kardeşinizim. Adım adım. otuz sene evvelini de çok iyi bilen bir kardeşinizim. Mukayese yapıyorum. Ve şu yirmi yılda kat edilen mesafeyi dünyada bir tane ülke gösteremezsiniz. O nispette bir yol mesafe kat etmiş olsun. Yok. Bana şuradan bir tane baba yiğit çıksın desin ki yirmi yılın içerisinde şu noktadan bu noktaya bak bizden daha hızlı bir şekilde, süratli bir şekilde, bizden daha iyi bir şekilde şu ülke daha çok gelişti. İnanın bir tane ülke gösteremezsiniz. yüz yetmiş küsur ülke var bildiğim kadarıyla. yüz yetmiş küsur ülkenin arasında Türkiye kadar yirmi yılda bu kadar hızla gelişmiş, altyapı sorununu çözmüş ikinci bir ülke gösteremezsiniz. O halde yirmi yılda bizi orada buraya taşıyan yöneticilere de vefa kardeşlerim. Onlara da vefa.